Suriye bizden bağımsız. SDG bizi bağlamıyor. Bizi kapsamıyor mu demek istiyor. Bu ne kadar Türkiye'nin hayrınadır mesela bu çıkış, bu çağrı? Neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, <clears throat> bir defa Suriye'de entegrasyon oluştuğuna ilişkin bir anlaşma metni kamuoyuna duyurulacaktır.
Hı hı.
Entegrasyonla ilgili bir süreç de ilerleyecektir. Çünkü o bir yanda anlaşma yaptık ve entegre olduk değildir. O bir süreç.
Olmaz tabii. Çatışmalar bile olabilir belki yer yer.
O süreç devam edecek.
Hı hı.
Ama entegrasyonla ilgili bir anlaşma olsa bile bu bölgedeki huzursuzluğun ortadan kalkacağı anlamına gelmiyor.
Gelmez.
Bunun nedeni SDG'nin aslında istediğinden daha azına razı olmak zorunda kalışıdır. Yani SDG, evet, şimdi SDG uluslararası konjonktürde ortaya çıkan yeni durumu okuyamadı.
10 Mart'tan 18 Ocak'a baktığımızda.
O İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tıpkı daha önce olduğu gibi kendinin arkasında bütün bir biçimde ne olursa olsun durabileceğini, sahadaki asli müttefikinin SDG olmaya devam edeceğini düşündü. Oysa küresel ilişkiler çok hızlı bir şekilde değişir. Orta Doğu'da dengeler çok hızlı bir şekilde değişir. İsrail'in Suriye ile yapmak üzere olduğu bir işbirliği anlaşmasını göz ardı etti. Aynı şekilde Trump'ın
Şam yönetimiyle değil mi?
evet, aynı şekilde Trump'ın orta ve uzun vadede Orta Doğu'da müttefikleriyle çalışmak istediğini ve bu müttefiklerinden birinin de Türkiye olduğunu, dolayısıyla Türkiye'ye bu bölgede geniş bir hareket alanı açacağını okuyamadı. Dolayısıyla SDG eğer 10 Mart mutabakatına razı olsaydı, onu imzalasaydı ve bunun gereğini yerine getirseydi, bugün düştüğü durumdan daha ileride bir durumda olacaktı. Ancak bu SDG'nin mevcut durumuna razı olmak zorunda kalacağı yeni bir çerçeve getirdi önüne. Şimdi bunu hazmetmeye çalışıyor. SDG bunu hazmetmeye çalışıyor. Yani Haseke'ye işte sıkışmış, orada bir iki vilayete sıkışmış, daha geniş neredeyse Suriye'nin su kaynaklarını, verimli arazilerini, petrol kaynaklarını kontrol edebilen bir noktadan sıkışmış ve doğru dürüst kendini ifade edemeyen bireysel katılımların olacağı, yani bir tümenle, birkaç tümenle katılacakken belki işte bireysel katılımlarla Suriye ordusunun içinde olacağı bir çerçeveye razı olmak zorunda kaldı.
O yüzden Amerika bizi sattı söylemleri kayda geçiyor.
Evet. Şimdi bu SDG'nin o büyük maksimalist tutumundan çok geriye düşmesi anlamına geldiği için bunun bir örgüt içinde tartışılacak bir süreci olacaktır.
Hı hı.
Yani bunu hazmetmesi gerekiyor yapının. Bu da bir zaman alacaktır. Bu da bir tedirginlik, huzursuzluk, yer yer çatışmalara yol açacaktır. Ancak bu büyük resimde Bu sözleşmenin yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Bence bu entegrasyon daha önce de vardı, entegrasyonla ilgili anlaşma. Bu yeni durumda da bu anlaşma olacaktır.
Peki Tuncer Bakırhan ne demek istiyor?
Şimdi buradaki tartışma şu. Şimdi Abdullah Öcalan bir çağrı yaptı ve bu çağrının aslında KCK'nın bütün unsurlarını kapsadığını söylüyor Öcalan bir boyutuyla.
Evet, doğru.
Türk devleti de böyle söylüyor. Türk devleti de diyor ki bu sadece PKK'ya yapılmış bir çağrı değildir.
Kapsamalı diyor, evet. Hı hı.
Bu KCK'ya yapılmış bir çağrıdır. PKK'nın bütün unsurlarıyla. Yani Suriye'de, işte Irak'ta ya da Türkiye içinde bütün yapılarıyla beraber bu sürecin bir parçası olduğunu, bu çağrının bütün bu yapılara yapılmış bir çağrı olduğunu söylüyor.
Suriye dahil. İran'da var tabii.
Türkiye devletinin tutumu, duruşu burada böyle. Abdullah Öcalan da aslında burada duruyor. Ancak SDG'ye böyle bir çağrının yapılmadığına ilişkin özellikle SDG'den dile getirilen cümleler var. Yani aslında Abdullah Öcalan'ın çağrısı bizi kapsamıyor. Biz farklıyız, biz başka bir ülkedeyiz. Başka bir ülkede başka bir yapıyız ve başka bir örgütüz ve bu bizi kapsamıyor. Tezi var burada.
Evet, ilk günden bunu yapanlar vardı bu çağrıyı. Doğru diyorsunuz.
Evet, tezi var burada. Şimdi dolayısıyla bu iki tez arasında bir farklılık var. Aslında bu tez, ikinci tez bize şunu söylüyor. Yani ikinci tezi savunanlar şunu söylüyor. SDG farklı bir yapılanmadır. PKK'dan ayrıdır. Bu çağrı bizi kapsamaz. Biz kendi yolumuzdayız. Sonucu çıkar buradan. Ama bunu devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu süreci yürütücüler bunu kabul etmiyorlar. Şimdi burada ciddi bir çelişki ve çatışma var. Peki hangi dinamik önde? Şimdi aslında tam da buraya geliyoruz. Yani Türkiye'deki terörsüz Türkiye sürecini yöneten, bu sürecin ilerlemesini sağlayacak, ivmelemesini sağlayacak şey SDG'den bağımsız sadece Türkiye'nin kendi iç dinamikleriyle ilgili bir süreç midir? Yoksa aslında PKK'nın öteden beri ağırlık merkezi olarak Türkiye dışında Kuzey Suriye'ye yönelmesi sebebiyle buradaki asıl ağırlık merkezi orası mıdır ve oradaki gelişmeler mi Türkiye'deki gelişmeleri etkileyecektir?
Tuncer Bakırhan'a göre SDG'den bağımsız bir süreç.
Evet, ama aslında Tuncer Bakırhan şunu söylemek istiyor. Evet, burası bağımsız süreçlerdir. Burası kendi yoluna gitmelidir. Bu tartışma bizimle ilgili değildir. Biz burada bu süreci yürütelim. Ama devlet de diyor ki, bu süreci yürütenler de diyor ki, hayır efendim diyor. Bu hepsi birbirine bağlıdır. Orada bir gelişme olmadıktan sonra burada bir ilerleme olmayacaktır. Ya buradaki ilerlemeden kastımız ne? Bakın söylüyor aslında DEM. Diyor ki Komisyon oluşturmaktan öte bir şey yapılmadı.
Bir şey yapmadı iktidar diyor.
Süreç yönetilmiyor, süreç yönetiliyor, ilerletilmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bir güven kırılması var, bir güven kaybı var. Oradan bağımsızlaştıralım biz bu süreci. Bu Türkiye'nin kendi iç dinamikleriyle ilgili bir süreçtir. Onu buradan ayrı tutalım, biz bunu buradan yürütelim.
Ama öyle mi sizce? Peki öyle mi sizce?
Elbette değil. Yani sadece DEM siyaseti açısından değil, Türkiye'nin bütün siyasi makamları açısından bu böyle.
Suriye ile bağlı bir konu.
Elbette yani kesinlikle bağlı bir konu, iç içe geçmiş bir konu.
Hı hı.
Bu birbiriyle ilişkili bir konu. Hatta ilişkili olmaktan öte ağırlık merkezi Suriye'de olan bir konu.
Evet.
Yani bunlar birbiriyle ilişkili mi tartışmasından öte hangi taraf daha belirleyici, neresi ağır, siklon nerede, ağırlık merkezi nerede diye sorarsanız bu aslında Suriye'de.
Suriye çıkıyor diyorsunuz. Evet. O zaman bir çatlak oluşuyor yani AKP ile DEM arasında da.
Dolayısıyla SDG yani bir çatlak oluşuyor ama neticede SDG 18 Ocak'la beraber başlayan sürecin içine girmeyi gönülsüz de olsa kabul ettikten sonra buradaki süreç ilerleyecek.
Belli ki. Hı hı.
Yani burada komisyonlar, komisyonların hazırladığı raporlar, bununla ilgili yasal düzenlemeler, hatta anayasa. Bakın bu bir paket.
Hı.
Yani önümüzde iç içe geçen 3 tane bir paket var.
Anayasa değişikliği de gelebilir.
Bu komisyon önerilerini sunacak parlamentoya. Diyecek ki şu şu konularda yasal düzenlemeler yapılmalı. Tavsiyede bulunacak. Peşinden oturalım bir anayasa yapalım süreci başlayacak. O anayasa içinde yerel yönetim seçimlerinde öne alalım biliyorsunuz. DEM'nin böyle istekleri var. Yani bizim 13 tane büyükşehir belediyelerimizi bize geri verin kardeşim. İçinde büyükşehir belediyelerimiz de var. Bunun içinde anayasa değişikliği gerekiyor erken almak için seçimi. Madem anayasa değişikliği yapacağız, anayasanın ilgili maddesini değiştirelim. Ve en nihayetinde Cumhurbaşkanlığı seçimleri.
Evet.
Dolayısıyla bu bir paket. Ben bu paketteki gelişmelerde DEM'in alacağı tutumunda doğrudan doğruya SDG ile yapılacak bu mutabakatın sonucunda şekilleneceğine inananlardanım. O yüzden yani DEM'in Türkiye dinamiklerinin sonucu olarak ilerlettiği bir süreç gibi görüyor olsa da bu süreci ve kardeşim bu iş niye ilerlemiyor, orayla ne ilgimiz var dese bile aslında oradaki süreçte ortaya çıkacak ilerlemeler buradaki süreçte belirleyecek.
Demagoji mi yapıyor yani Tuncer Bakırhan? Hı hı. Bunu DEM de biliyor diyorsunuz.
Bunu bence DEM de biliyor.
Peki.
Dolayısıyla bu böyle olacak. Orada bir ilerleme sağlanırsa, bakın niye ilerlemiyor komisyon? Yani komisyon, peki evet işte komisyon niye?
Suriye'yi bekliyorlar. Entegrasyon sağlanmasını. Fethi Yıldız bunu söyledi zaten açık açık.
Evet yani şimdi komisyon niye toplanmıyor? Komisyon yani kaç aydır bir rapor yazacak.
Hı hı.
Niye uzuyor bu süreçler? Orayla paralel.
Evet.
Oradaki süreç uzadığı için. Yani belirleyici olan burada orası. Yani DEM burada bence Ya durumu analiz edemiyor ya da durumu yönetiyor yani.
Evet.
Bu orası, orada gelişmeler burayı etkileyecek diye düşünüyorum.
Belki de tabanını konsolide etmeye çalışıyor da olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Tabii Bahçeli'nin söylemine dönüyoruz. Siyaseten söylenmiş sözler bunlar diyoruz o zaman. Madem öyle, gerçekliğinde farkındalarsa. Şimdi Örsan Bey, size devam etmek isterim. Ya Fethi Yıldız demişim, evet.